Merhaba Gurme Çarli severler. Bugün de Güneydoğu'nun incisi Adıyaman'a geldik. Nemrut'un gölgesi serin, insanı sıcaktır buranın. Vay be, şu ihtişama bak. Adıyaman sen ne büyülü bir yermişin. Selamun aleyküm ağalar. Nemrut'tan indim, yoruldum. Bir demli çayınızı içerim. Yahu ağalar, Adıyaman'a geldik kuru kuru çay içiriyorsunuz. Yok mu şöyle sazlı sözlü çiğ köfteli bir sıra geceniz? Götürün de şu garip Çarli bir alem görsün. Kolay gelsin ustam. Maşallah kollar makine gibi çalışıyor. Aman terin damlamasın, tuzu fazla kaçar sonra, yoksa lezzetin sırrı o mu? Ustalık yoğurmakta değil, bunu yiyebilmekte aslanım. İstanbul'daki salçalı bulgura benzemez bu. Kameraman, ağzının suyu aktı görüyorum. Çekimi bırakıp çiğ köfteye dalma sakın, bu tarihi anları kaydet. Oo. Of, yandım anam. Bu nasıl bir acı Nemrut yanardağı mübarek. Beynim uyuştu. Ama dur, bu acının arkasından gelen lezzet ne böyle? Vallahi efsane. Adıyaman, siz bu işin kitabını yazmışsınız. Helal olsun. Hey! İsottan yerimde duramıyorum. Haydi ağalar, oturmaya mı geldik? Kalkın ayağa, duralım halaya. Adıyaman efsaneydi dostlar. Sıradaki lezzet durağımız için yorumlara yazın. Videoyu beğenip sayfamı takip etmeyi sakın unutmayın ha. Ben Hali'ye devam. Allah'a emanet olun.